İnternet Haber. Ersoy Dede. Yine bir seçim öncesi gündem kuru soğan. Soğan fiyatları almış başını gidiyor. Peki ama ne oldu da fiyatlar böylesine arttı? Devletin bu şartlarda nasıl bir önlem alması lazım? Kabul etmek lazım ki pazar ve marketlerdeki kuru soğan fiyatları hiç bu kadar yüksek, kalitesi de hiç bu kadar kötü olmamıştı. Bizde soğan ve salça olmazsa mutfakta yemek pişmez. Bu iş böyle. İyi ama neden? Neden bu kadar pahalı ve neden bu kadar kötü soğanlar? Gelin önce bir durum tespiti yapalım. Türkiye bitkisel ve hayvansal üretimde birçok üründe kendine yeten bir ülkedir. Kuru soğan da bunlardan biri. TÜİK'in iki bin yirmi iki verilerine göre Türkiye'de kişi başı kuru soğan tüketimi yirmi bir nokta bir kilo ve kendi kendine yeterlilik oranı yüzde yüz on dört nokta iki olarak gerçekleşmiş. Dahası Türkiye, dünyada soğan üretiminde ilk on ülke arasında yer alıyor. TÜİK verilerine göre kuru soğan ihracatı iki bin yirmi bir yirmi iki yılı itibarıyla bir önceki yıla göre yüzde yedi nokta üç artış göstererek iki yüz doksan altı bin ton olarak gerçekleşmiş. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yirmi iki yılında kuru soğan ihracatı yaptığı ülkeler içinde Irak doksan dört bin sekiz yüz elli sekiz ton ve yüzde otuz ikilik payıyla ilk sırada yer alıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne yapılan kuru soğan ihracatı kırk sekiz bin beş yüz elli dokuz ton, Gürcistan ise yirmi üç bin iki yüz seksen beş tonla üçüncü sırada yer alıyor. Şimdi aşağıda size bir grafik daha göstereceğim. Burada da yıllar itibarıyla kuru soğanın üretici ve tüketici fiyatlarını göreceksiniz. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi iki yılı dördüncü ayında ortalama tüketici fiyatı üç nokta on sekiz liraymış. Bu kadar veriyi paylaşmamın nedeni şu. Görülüyor ki tarımsal üretimin sağlıklı bir şekilde devam ettiği ve dolayısıyla arz sıkıntısının yaşanmadığı kuru soğan konusunda Türkiye yüzde yüz on dört nokta iki oranında kendine yeten ve ihracatçı konumda olan bir ülke. Peki o halde neden market raflarında perakende fiyatı otuz T L sınırını zorluyor? Akıllara gelen ilk ve en önemli gerekçe serbest piyasa ve gizli el sahibi piyasa oyuncuları. O sosyal medyada sıklıkla karşımıza çıkan, soğanları, domatesleri denize döken tamahkarlar yani büyük tüccarlar. Bugünlerde kuru soğan fiyatlarının fahiş derecede yükselmesinin ana nedeni bu. Buna ilave bir bilgiyi daha paylaşmak istiyorum burada. Bakın, iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden Ege İhracatçı Birliklerine gönderilen bir yazı var önümde.
Yazının başlığı bazı tarım ürünlerinin ihracatına ilişkin tebliğ. Yazıda özetle taze patates ve kuru soğan ihracatına kısıtlama getirildiği ifade ediliyor. Yani, yanisi şu. Bu tebliğden de anlaşılacağı üzere Kasım ayında kuru soğan ve taze patates konusunda arzın yetersiz olabileceği devlet tarafından öngörülmüş ve ihracat yerine ürünlerin iç piyasaya yönlendirilmesi istenmiş. Anlayacağınız bugünlerde kuru soğan fiyatlarında yaşanan fahiş fiyat artışlarının üretim yetersizliği ve dolayısıyla arz konusuyla ilgisi yok. O halde geriye bir tek stokçular kalıyor. Elverişli koşullarda aylarca stoklanabilecek olan kuru soğanın bazı kesimler tarafından saklanması ve iç piyasaya sürülmemesi yani. Buradan bir politik sonuç çıkarma gayretinde değilim. Yani birileri ısrarla piyasayı bozarak hükümeti zor durumda bırakmayı hedefliyorlar dersem bu zorlama bir yorum olmuş olur. Ama sonuçları itibarıyla zararı elbette hükümete dokunuyor. O halde hükümetin tıpkı iki bin on sekizdeki gibi acilen önlem alması lazım. O zaman Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak kurmay kadrosuyla sabahlara kadar bu işe kafa yormuş ve sorunu tespit edip hızla çözmüştü. Hatırlayın, soğan fiyatları iki bin on sekiz yılında da hızla artmış, stoklar nedeniyle depo baskınları yapılmıştı. Bu baskınlarda bulunan soğanların raflara girmesiyle arz artmış, fiyat dengelenmişti. iki bin on dokuz yılı başında İstanbul ve Ankara'da kurulan tanzim çadırlarında üç kiloyla sınırlı olmak üzere patates soğan satışı yapılmıştı. Tüm bunlara ilaveten ithalata başvurulmuştu. Demem o ki, eğer soğan üzerinden bir operasyon da çekiliyorsa devletimiz bu oyunu bozacak güçtedir.